Hamıya dostlar. ben bugün sizinle PUBG Mobile Lite oyunu ile karşınızdayım. dostlar kanalıma adını değişeceğim. Aşağıda göreceksiniz. F bütün e, kanalıma değişeceğim. Kardeşimin kanalına abone olun. Onun linkini de aşağı koyacağım. Diğer videolarıma da bakın Hemen videolarımı da link, link. iyi butonuna koyacağım. Çalıştım biraz iyi butonuna koyacağım. Videoyu çok uzatmadan gelin kişi şey videoya. Eee dostlar Dostlar ben size şey Youtube kanalım hakkında tanışmak istedim biraz burada gözlüğe gözleyelim. Dostlar demek Youtube kanalımda Adı değişmiş hem videonun başlığı introlar değişmiş hem Yani ki şimdi ben size PUBG Mobile Lite ile karşınızdayım. Eee PUBG bölümüyle Seriyayla karşınızdayım. Ben dostlar bütün Əbriy pavcumu, birinci pavcuma var. La sayhal kompleti silindi. Səhifəmi tapa bilmirəm, dostlar, itirmişəm. Təzə açmışam. 8-ci səhifəyə gəlsən, həmin səhifədən. Əgər mən oynamaq istəyən yenə də de deyirəm, Qəray Heybətov yazıb adıma ordan axtarıb tapa bilər. Ə, dostlar, Instagramımın linkini, Facebookun linkini, ə, sonra bu oyunun linkini, qardaşımın kanalının linkini, hamısını aşağıda koyacağım. E, i butonuna da kardeşimin kanalını koyacağım dostlar. Oradan ka, bu buradan çıkıp kanalım kardeşimin kanalına abone olmayın. videoyu bakandan sonra abone olun. Dostlar. E, ben size güvendirim. Artık bu 6. videomuzu Sizinle beraber 6. videomuzu çekirəm. Karantin vaxtı sizi eğlendirmek istedim. dostlar karantin de bitti. Artık karantin de bitti dostlar. <laughs> Hem evde bu karantin vaxtı neyle məşğul olmuşdu? Hamsa onu mesajlar bölümüne, alttan mesajlar bölümüne yazsın. Ona ayrı videolar çekelim. Dostlar gelen videoda hansı oyun oynamağımızı istəyirsinizsə onu yazın. Həmin istediğiniz oyunu oynayacağım dostlar. biz oyna oyun oynayacağım dostlar Dostlar ben yine de size diyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Ya, ha dostlar şöyle işte bir işim var dedi da geldim. Daha şimdi bir de, değil mi? ki. Oğlum işte şu görme 他应该是送过去。 bilmiyorum bu böyüceğim dostlar. Bunu da bir yakınlaştıracağım. Hadi. Bizim görüntüler ses dağılması biraz zayıf Hayda. Dostlar. Ses ses söndü. Ben sesi düzeltip geleceğim şimdi dostlar gözleyin. Ha dostlar sesi düzelttim geldim. Aha kulağımızın dibine drop düşüp. Hay. Böyle işim ben. <laughs> ne vaxt dostlar <vasıtası> videonu <laughs> Kay kayda başlasanız da hemşe böyle olur dostum. you am going to show <laughs> you Çünkü dostlar, skulda kalmışım. Dönemeyi öldürdüler. Başın yana kimse var 3 nə məsənin belə down. Haydi dostlar, bomba attı canım gitti dostlar. İkinci yer son adamıydı dostlar ama yine de olsun. Yine de olsun dostlar. <laughs> dostlar... olmadı olmadı. Bu oyun olmadı. Dostlar baktım bir gözüme Beş, dört, İkinci yer çıkıyor. Dostlar yine de olsun. Dostlar dediğim gibi ki, kim eğer e, oynamak istiyorsan bir dakika göstereceğim size. Bronz 3əm hələ ki. Təbii ki. Baxın dostlar, va burda Geray Heybətov yəzilib. Onunla oynaya bilərsiniz dostlar. Gəlin bir takımla oynayaq dostlar. Bunların səsinə bağlıyıq. Yox dostlar, mən çıxdım. Mən ben... Tamamdır. Dostlar, eee. Əziz. Eee. Hansı dostlar? Iı, dostlar, bu günkü videomuzu istədim qısa olsun, dostlar. Bugünkü videomuz bu qədər, dostlar. Video kanalıma like atıb abunə olmağı unutmayın. Linklərin hamısını, dediyim linklərin hamısını aşağıda tapa bilərsiniz. Bundan sonra PUBG Mobile like onu sık sık gelecek videoları yine dediğim gibi linkleri aşağıda tapa dostlar. Ee, Instagram sayfamını takip etmeyi unutmayın. Facebook'u da, Facebook da linki aşağıda bırakacağım. Instagram da linkini aşağıda bırakacağım. Oyunları oynadığım, oynadığım bu oyunun PUBG Mobile Lightında, Lite'nda, PUBG Lite'nda linkini aşağıda bırakacağım. PUBG Mobile'ın özünü de linkini aşağıda bırakacağım. Dostlar, tapmak isteyen orada tapabilir. dostlar demək bizdən bu qədər dostlar sağ olun salamət qalın dostlar gələn videolarda görüşərik <laughs>